Merhaba sevgili teraziler. Bugün çevrenizdeki kişiler sizi normale göre daha fazla beğenecek. Son derece alımlı olabilir, zarafetinizi daha göze çarpar hale getirebilirsiniz. Sosyal aktiviteler için davetler alırsanız kesinlikle reddetmemelisiniz. Bugün 23 Temmuz 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Yengeç burcundaki Mars'la kare, Koç burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapacak. İlişkilerde ani heyecanlar ve gerginlikler söz konusu olabilir. Denge ve uyumu korumak için daha sağduyulu ve anlayışlı davranmaya çalışmalıyız. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Bugün Güneş ve Merkür Aslan burcuna geçecek. Yaşam enerjimiz ve zihinsel yaratıcılığımız artarken, yükselen özgüvenimizle birlikte kendimizi dış dünyada daha fazla ifade edebilir, dikkat çekebiliriz. Eğlence, sosyal yaşam, sanat alanında hareketlilik artabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz